Hepinize merhaba dostlar. Bugün Panzon Jailbreak sunucusunda, benim de yetkili olduğum sunucusunda 2 haftalık adminlik etkinliği yapacağız. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim.
Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they.
Tamamdır dostlar, giriş yaptım. Beyler nasılsınız? T iyi misiniz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? İyi mi? İyi, kötü. Götüne girem yazan var. <laughs> İyi, iyi, kötü. Tamam beyler, Allah'a şükür herkes iyiymiş. O zaman bir sıkıntımız yok. Tamamdır beyler, bu arada o zaman bir SCT atalım ve başlayalım etkinliğe. Şöyle bir SCT'yi attım. Ay amına. Tamamdır dostlar, şimdi şöyle bir noclip'i kodumuzu verin. Şöyle bir T'yi çekelim. Bu arada beyler uzun zamandan beri etkinlik videosu gelmiyordu. Bir maziye dönmüş olduk. Siz de tekrar yani etkinlik videolarının devamını istiyorsanız videoya like atıp yorum atıp abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Şimdi bakalım neyle başlayalım beyler? .gg Panzon bu arada IP adresini dur şimdi getirmeyeyim, sonra getireceğim. Şimdi abi T'yi çek, neyle başlayalım? Şimdi ne oynatalım? İstek oyun yazın. Dodge, FF. O zaman geleneği bozmayalım ya. O Dodge'u gördüm ya ben. O Dodge'u oynatacağım beyler. O gelenek bozulmayacak. Etkinliklere her zaman Dodge'la başlanacak. Şimdi nerede Dodge abi? Beni bir çeker misiniz Dodge'a? Bu map'te de yeniyim, bilmiyorum tam olarak. Aha buldum, tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir noclip'leri, hook'ları beyler kapatın artık. Şöyle bir aşağı duvar, aşağı duvar. Tamamdır beyler, oyununuzu başlatıyorum. Oyunu biliyorsunuz beyler. Bu arada zaman aşımdan biri çöktü, sunucuya girebilirsiniz. Bu arada sunucumuz tamamen dolu. Şöyle oyunu başlattım, engelleri geçiyorsunuz beyler. Zaten Dodge'u da bilmeyen yoktur. Şöyle bir SS atalım beyler. Tamamdır. Bu arada dostlar siz de bizimle oynamak istiyorsanız hem açıklamada hem de şu an ekranda çıkan IP adresinden sunucuya giriş yapıp bizlerle oynayabilirsiniz. Sunucunun kendine özel mapleri, pluginleri, aktif yetkili kadrosu, her şeyle ilgilenen kurucuları ve üst yetkilileri var dostlar. Dediğim gibi siz de kesinlikle ama kesinlikle gelmeyi unutmayın. O Dodge klasikmiş ya. Bu arada ilk oyun ne yapıyoruz beyler? Hem şu an oyunu oynayan, Dodge'u oynayan yani T takımında olanlar hem de YouTube yorumlarına yazın beyler. Memleketleri yazın abi. Mesela Ankaralıyımdır, Ankara yazın. İstanbulluyumdur, İstanbullu yazın. Yaz bakayım nerelisin? Af kanki başladı oyun. Anın tövbe. Tövbe tövbe. 27. Kanki plaka değil bak, memleket diyorum. Ben plaka bilmiyorum. Kırşehir, Afyon 03 tamam. Adana. O zaman Adanalıyık, Allah'ın adamıyık diyorsun yani. Okey. Ankara. Bak Ankara da olur. Ankaralıyık, Allah'ın adamıyık da deniyor. Bu arada oyunun kazananı kim olacak? Beyler bu arada çıktığınız gibi KZ ilk birinizi alırım. Kısa yol yasak. Ona göre çıktığınız gibi KZ ilk biri gelin. Bakalım kaç kişi kalmış. Kaan'la Panda kalmış. Bakalım kim alacak.
Suriye, Erzincan. Erzincan'a, Suriye'ye selamlar beyler. Suriyeli kardeşlerimiz de izliyordur kesin bizi. CS seslerini gerçek sanmasınlar. Onları da seviyoruz. Şimdi bakalım kim geliyor? Hop, bu geldi. Bu önce geldi. Panda. Kendi sunucusunda kanka ilk puanı kazanan oldu. Şöyle bir Panda 1 yazalım. Af verdim, çektim. Şimdi beyler ikinci oyun olarak ne oynatalım? Şöyle bir isteklerinizi yazın. Tamam, sıkıntı yok. Kanki o zaman ben bir Fantezi TG yapacağım. Fantezi TG. Fantezi TG oynatalım. Şöyle bir ben nerede TG oynatacağım biliyor musunuz beyler? TG'yi hemen bir şuraya geleyim. Tamam, buldum ben TG'mi. Aferin, çektim. SS attım. Bu arada dostlar sunucunun slotunda yakın zamanda artacaktır, bilginiz olsun. Şimdi ünlem TG yazalım. Takımları düzenle. Tüm oyuncuları kırmızıya gönderdik. Oyun seçelim. Ne seçelim? En fazla tavuk öldürme diyor. Vahşi Batı, HS only. Nozum. O zaman bir Nozum kanka. AWP'miz veya Nozum kötü ya. Dur bir bakayım. LV oynatalım burada. LV bak. Eğimli meyimli. Herkes tek, sınırsız mermi. Sadece S açık olsun. Bunny'yi kapatalım. Aim oyunu sonuçta beyler. Müzik diyor. Aktif. Efekt aktif. Tamam beyler, sürenizi başlatıyorum. Hatta bir USPS mi seçsek ya? Oyun modeli herkes tek. USPS seç. Tamamdır, başlatıyorum oyunuzu. Başlattım. Bakalım beyler, Darth Vader'lar, o skinler, minler birbirlerine vuruyorlar. Şu an oyunun kazananı kim olacak? 3 kişi kaldı beyler. Hiç çıldıran olmadı ya bu sefer. Niye öyle oldu? Niye çıldırmadınız anlayamadım. O hala o çıldırıyor, evet görüyorsunuz. Hayes kardeşim. Hayes kardeşim ES yedi bu arada. Hayes kardeşim çıldırıyor şimdi. Ay öldü. Bakalım 2 kişi kaldılar. Spoilex ve kimmiş bu? Şuradan bakayım. Waxy Design. Bakalım hangisi alacak. Tamam eğer zıplama yasan var. Zıplama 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 artık bit. Hoppala. Tamam. İkinci oyunu kazananı beyler Waxy Design oldu. Waxy Design 1. Tamam. Şöyle bir af verdim, çektim kanka. Şimdi üçüncü oyun olarak ne oynatalım beyler? Bir yetenek oynattık. Aim oynattık. O zaman bir şans oynatalım ha, ne diyorsunuz? Yetenek oynatırız kanka, yetenek. Sıkıntı değil ya, yetenek oynatırız. Aynen, ben bir fındık kırana doğru gittim beyler. Ne diyorsunuz? Okey midir sizin için? Fındık kıran nerede kanki? Okey diyorlar, tamam. Fındık kıran bir daha çeksene kanka. Aa, burası tamam. Bu basınç değil mi kanka? Bu basınç kanka, ben fındık arıyorum.
Müftü. Kanki müftü benlik değil ya. Valla fındık varsa. Ha, şura mı acaba fındık? Bura ne kanka? Burayı bir deneyelim. Bura ne oyun olduğunu bilen var mı? Bir saniye. SS. Mevlana değil kanka burası. Tamamdır beyler. Müftü target atarsa bir şey bilmiyorum ben artık. Şöyle başlatıyorum. Başla. O bunny açık. Tamam açık olsun, başlattım. O ne lan, bu öldürmüyor ki amına. Kanka ne anladım. Aa! Öldürdü. Okey o zaman çektim tekrar. Patlıyormuş. Ha, okey başlattım. Güzel oyun lan. HPT attım. Zaten tek atıyor oğlum. HP alsan ne olur? Aha. Birkaç kişi daha oldu. Şöyle bir başlattım tekrar. Bak, bunny yapmak burada mantıklı değil beyler bence bu arada. Bunny yapınca direkt içine atlayabilirsin. Riskli. Hop, Amatus gitti sadece. Şöyle bir daha başlattım. HPT kankim vereyim sana HPT de bir işe yaramıyor, direkt tek atıyor. Az önce Amatus'a tek attı. Tamam, 3 kişi daha gitti. Bir daha başlattım. Son 2'yi alacağım bu arada. Bu arada fix tek atmıyor muyuz? Niye kimse demiyor lan bana? Ben 3x 30 HP yedim. Vay amına. Kanka tamam, 2 kişi kalmış. Şimdi bu ikisine ben bir Rus ruleti çakacağım ya, bakayım. Lan bu fındık kıran mı cidden kanka? Gel bir onu deneyelim. Harbi fındık kıran lan. Vay ama kanka bilsem var ya. Ananı Galert kusi, Galert kusi. Ya kanka ciddi misin ya? Neyse tamam, şöyle bir oyun oynatıyorum veya neyse onu sonra oynatırım. Kanki Rus ruleti yok mu be? Hay amına. İp oynatırız kanka. Sıkıntı değil. Bir yetenek oynatacağız zaten. Rus kanki buraya çektin de bura rulet mi ama? Neyse tamam, taş kağıt makas oynuyoruz. Kulvar kap, kulvar kap. Kulvar kap. Burada TP açılıyor mu? Bir bakayım. Ha, yarrak açılıyor. Geç kanki. Yapışmama infazın var. Geç kulvarına geç. Tamamdır beyler. Azıcık geriye gitsem bile vururum. Kim olursa olsun, tamam mı? Yapış lan. Yapış. Bakayım. Ha, o görünüyor. Lan yapış Galert, bak öldürürüm. Kanki sen de yapış. Tamam. Beyler 3 dediğimde basıyorsunuz hep beraber. 1, 2, 3. Basmayanı vurdum. Bas. Lan nasıl beraberler? Bir daha, bir daha, bir daha. 3, 2, 1. Bas. Basın lan. Sen de bas. Baktı amına. Tamam. Şimdi bu kimmiş? Galert. Galert de bir puan sahibi oldu kanka. Galert 1. Şimdi af verdim, çektim. Ünlem EPT. Şimdi bir yetenek oynatalım. Beyler ne istiyorsunuz? Yetenek yaz. İp SKZ.
İp, SKZ, ip. Tamam, ip bayağı gördüm beyler. O zaman bir... Ulan Mevlana'yı kim açtı ya? Öldüreceğim sizi bak. Kanki ip bayağı gördük. O zaman bir ip oynatalım. İp neredeymiş? Tamam, buradaymış. Şöyle bir çektim sizi beyler. SS, HPT'nizi attım. Şöyle bir af verdim. Baştan bir çektim. Tamam beyler, ipin nereden başladığını bilmiyorum. HP veririm başladığı gibi. Ondan sonra bir daha HP vermem. Flash atarım kafama göre, bak yapmam. Başlatıyorum, başlattım. HPT'nizi verdim. Sıkıntı yok. Bakalım ipin kazananı kim olacak beyler. Bu arada siz de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız sunucuya kesinlikle ama kesinlikle katılın. Şu an şöyle bir şey iddia edebilirim. Birkaç sunucu hariç bulunan bütün sunucudan gerçekten daha kaliteli. Bunu içtenliğimle söylüyorum. Birkaç sunucu hariç dedim tabii ki. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle sunucuya katılmayı unutmayın. Hatta en kalitelisi diyebilir miyim? Kendim diyerim ama başkası böyle der, başkası böyle der. Anlatabiliyor muyum? Ben derim yani en kaliteli sunucu kendi sunucum tabii ki yani. Başka kimin sunucusunu diyeceğim. Tamamdır beyler, hadi bitmedi mi be? Ölün lan. Flash atıyorum. Hop attım. Silah ver. Et me flash. Oğlum nasıl ölmediniz lan? SM'yi de açayım bir. Aa, Dark öldü. <laughs> Anneni yiyeyim. Şöyle bir flash'ınızı attım bir daha. Oh, ben kör oldum lan. Siz nasıl olmuyorsunuz? Bir daha bir attım. Kim kalmış? Baylores, Amatus ve Soes. Bakalım kim kazanacak beyler. Aa, gidiyorsunuz mu lan? Bak şu eleman buraya bakıyor. Diye ikisi de farklı yönlere bakıyor. O zaman iki tane flash atalım. Hop. Hop. Tamam. Amatus kazandı beyler. Şöyle Amatus 1. Tamam beyler, yetenek oynatacağız daha ya. Sıkıntı yapmayın yani. Kazanamadıysanız sıkıntı yok. Hala kazanma şansınız var. Şöyle bir değiştirdik. Şöyle bir bakayım ne oynatalım bir bakalım. Kankim bir aim yaptık ya. Aim bir tane yeterli. Yetenek ve şans oynatacağım. Şimdi bakayım. Kanki ben bir geleneksel fındık kıranımı yapacağım ya. O fındık kıran yapılmazsa ben rahat edemiyorum biliyorsunuz. Şöyle başlat dedim. Ananis ünlem Q. <laughs> Herkes bütün yetkililer spamladı. HPT'nizi verdim tekrar. Beyler ben bu oyunu nasıl oynatıyorum biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur. Takımları düzenle diyorum. Tüm oyuncuları kırmızı takıma gönderiyorum. Sonra diyorum ki karşı takımın tavuğunu öldürme diyorum beyler. Tamamdır. Siz şimdi savaşmıyorsunuz. Tavuğunuz sizin için savaşıyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tavuğunuz ölürse siz de ölüyorsunuz. Okey midir? Şöyle başlatıyorum beyler o zaman. Çat.
Çat. Çat. Amına. Çat. Biraz hızlı yapacağım beyler ilk başlarda. Ananı. <gasps> Lan tavuklar da hayır. Dur. Sıfır ya. Ünlem af HP gel. Ünlem af. Ünlem EPT kanka. Siktir et bu oyunu, boş ver. Ne oynatalım biliyor musunuz mu? Neyse keserim buraları. O zaman size bir hard KZ oynattık beyler. 9 renk. Oğlum 9 renk uzun sürüyor ya. Uzun süren ip oynattık zaten. Çekmeyin beni, çekmeyin. Ünlem af. Beni çekmeyin beyler. SKZ. Onu en son oynatırız kanka. Şöyle bir hard K amına. Şöyle bir. Aa kanka bu ne? Tamam. Şöyle bir SS. Af. Geltiğinizi çekeyim. HPT. Tamamdır. Ünlem cit dedim. Ener efendim Dark. FF ver. O maim oynattık kanki bir tane ya. Bir daha oynatmayak, boş ver. Hocam strip atılıyor mu? Hocam strip atılmıyor maalesef ya. Herkes eşit olsun. Şöyle koyduk çitleri. Tamamdır. Sizi de şu çekeceğim çitten. Beyler en sona şöyle bir bakalım. Bir tane SSG 08 silahı var beyler. Bu silahı alan oyunun kazananı oluyor. Şöyle hop. Tamam mı? Şöyle çektiğim gibi başlıyorsunuz beyler. Silahı ilk alanı alırım. En sonda kanka. Nerede? En sonda. İlk alan oyunun kazananı oluyor. Hop çektim, tamamdır. Biri uçtu, dur dur dur. Haksızlık oldu beyler. Şimdi ben anlamam. Şöyle bir aşağı duvar aşağı duvar aşağı. Aşağı duvar aşağı duvar aşağı duvar aşağı. Artık uçan benim umurumda değildir kanka. Şöyle çektiğim gibi başlıyorsunuz, ilk yapanı aldım, çektim. Tamam. Biri önden göteriyor. Ama götermesi beni çok derinden etkiledi ya beyler. Oo kardeşim bu adam banici bak. Kim bu? Kaan Karacan. Kaan Karacan kardeşim banici. Bak şimdi ne yapacak herkese. Oo Amotus kardeşim de arkasından geliyor. Aa düştü lan banici. Ulan lan. Aa Amotus da mı düştü? Ay o düşmemiş galiba. Neredesin lan? Aa düşmemiş. Ama arkadaki belki yakalar kanka. Kim bu? Amotus kardeşim geliyor. Düşmezse hop düştü lan. Düş. Aa düştü. <laughs> Salak. Vallahi düştü lan. Bu kim kanka? Bu da Amotus gene ya. Ulan düştün. Düştün kanka. Ay amına. Tamam. Amotus kanka ikinci puanla sahibi oldu. Amotus'a Berke'ye ikinci puanını da verdik. Şöyle cid dedim, tümünü sil. Puan salma yok beyler. Sadece kazandığınızda adminliği salabilirsiniz. Şimdi beyler üçüncü oyun olarak ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir şans yapayım, sonra da bir yetenekle en son bitirelim. Şöyle bir şans, fındık. Tamam, fındığı bu sefer düzgün yapacağım. Namaf. Hocam ödül ne? Hocam ödül 2 haftalık adminlik.
Af verdim, EPT'nizi attım. Tamam beyler, şimdi model 0 atalım. Gerçi gerek yok. Ünlem TG. Bu sefer yapacağım bak. Şöyle bir ayrı bir saniye. Şöyle takımları da tüm oyuncuları kırmızıya yolladık. Ünlem TG. Karşı takım tavuğunu öldürme dedik. Meğer siz savaşmıyorsunuz. Tavuğunu sizin için savaşıyor. Hızlı hızlı yapacağım ilk başta. Haze direkt gitti. Amoto'su gitti. <laughs> O design mizayn herkesi öldürüyoruz kanka. Tefo gitti. Panda gitti. Phoenix gitti. O koskoca Fortunan gitti. Ya Soes kanki ciddi misin ya? Respawn relax. Kardeşim ben hak yemem burada. TG oyunu iptal et. Tamam. Soes gitmiş kanka bak. Yani koşmuş koşmuş tavuğunu izlemek yerine gelmiş. Şuran bunny yapmış kanka. Gitmiş AWP almış sırf oyunu bozsun diye. Gitmiş AWP'sini almış geldi adamı vurdu kanki. Böyle bir şey var mı ya? Şimdi kaç kişi kalmış beyler? 4 kişi yaşıyor. Şimdi bu 4 kişiye ne oynatacağım biliyor musun? Tamam, bir tane sıçılmış kişi seçeceğim. İlk dediğimi ilk yazan, tamam mı? Sıçılmış kişi. İlk dediğim ilk yazanı sıçılmış kişi seçeceğim. Diyorum hemen. Araba. Tamam. YGZ was taken, sıçılmış kişi kanka. Aa, pardon, Haze ondan önce yazmış. Zaten YGZ yaşıyormuş. Respawn Haze. Tamam kanki. Şimdi zaten iki kişi. Yo, sıçılmış kişiyi seçtik kanka. Şimdi bak çekeyim Haze'i. Sıçılmış kişiyi seçtik kanka. O zaman ilk başka bir şey daha diyeceğim. Tamam diyorum. Telefon. Yaşayanlardan sadece sayacağım bu arada. Telefon. Haze zaten sıçılmış. YGZ. Tamam. YGZ ve Haze. Gel YGZ. Gel Haze. Tamam kardeşim. Şimdi siz oyunu oynamak zorunda değilsiniz. Çünkü sıçılmış kişisiniz. Tamam mı? Siz oyunu oynamayın. Şimdi geldim. Az siktir dur. YGZ ve Haze hariç herkes bir kulvarını kapsın beyler. Kulvar kapın. Kulvar kap. Kap kulvar. YGZ sen kapmana gerek yok kankim. Sen kapma. Kanki kulvar kapın. Aynı kulvara geçebilirsiniz. Sıkıntı yok. Veya geçmeyin lan. Farklı kulvara geçin. Tamam. Şimdi beyler başlatıyorum oyunuzu. Başlattım. Zıplama infazın var. Eğilebilirsiniz. Sıkıntı yok. Aha, iki kişi gitti. Tamam şimdi amına çocuk nasıl öldü? Respawn YGZ. Tamam. Az siktir lan. Respawn taken. Ulan ben yazamıyormuşum. YGZ. Tamam gel. Şimdi kulvar kapın, kulvar kap, kulvar kap, kulvar kap. Kulvar kap serisinden. Kanki sen basarsan çalışmaz. Kulvar kap. Oğlum korkmasana Zero Two. Kulvar kapıyor musun 1, kapıyor musun 2? Kapıyor musun? Tamam. Başlatıyorum beyler oyunuzu, başlattım. Zıplama infazın var. Tamam.
Ya geri zekalı zıpladı ortada gitti. Tamam şimdi başlatıyorum tekrar. İkiniz de ölürseniz kazanan ben oluyorum. Şaka yaptım bu arada. En son öleni alırım şansa göre. Tamam, bu kimmiş? Relax. Relax da bir puanın sahibi oldu. Relax 1. Şimdi af verdim. HP al çektim. Beyler şimdi en son oyun olarak bir SKZ oynatalım ya. Artık darılmayın. SKZ'nizi oynatalım. İp oynattık onu daha kaç kere. Dark kanki diğer etkinlikte FF oynatacağım. Söz verdim sana bak. Sözümü unutmayayım. Unutmam ben sözlerimi. Geldik. Şunu bir kapatalım. Tamam. Şöyle bir SKZ 10 veriyorum beyler ısınma olarak. Şöyle bir SS atayım. Sıkıntı yok zaten. Onu beyler düşerseniz bile iki kere yapabilirsiniz yani 10 saniyede. Tamam. Şöyle bir tekrar. Koskoca Fortune'nin peki SKZ 10 yapamamasına ne diyoruz? Tamam şimdi. Şöyle bir çekelim. SKZ 7. Kanki yapacak bir şey yok. Onca adamın hakkını mı yiyelim? AFK'sın da. Yapacak bir şey yok valla. Kusura bakma, üzüldüm senin için. Şimdi hook basanı slylıyorum kanka. Tamam adam kendi slyladı bak. Yetkilileri görüyor musun? SKZ 7 verdik. 5 verelim. Aa, yaptı lan biri. Bir kişi mi yapabildi beyler? Cidden bu kadar kötü müsünüz oğlum bak. Gösteriyorum gel. O zaman Kan Karacan kazandı. Kan bir kere kazanmış mı? Kazanmamış. Tamam beyler, etkinliğin kazananı Amatus kardeşim oldu. Amatus kardeşim 2 haftalık adminliğin sahibi oldu. Şimdi Amatus salıyor musun kankam? Şöyle bir çekelim. Amatus salıyor mu kanka? Yaz bakayım. Mikrofon. Unmute Amat. Açtım bilirsin eğer Discord'da değilsen. Şimdi iddialaşacağım biri var mı kanki? Aa, koskoca ben de kendime çit atıyorum. Göreme diye bak çit attım. Çiti attım bak. Bakamazsın artık. Bakayım bir. Amına. Tam bozacağım. Ben kendi kimi bozabilsem. Heh, bozdum. Tamam K ile bakayım. Bakılmıyor cidden. Gel be senin donunu da bozalım. Hop bozduk. Tamamdır beyler şimdi. Ne amına. Evet kanki. Oğlum. Heh, tamam. Şimdi kanki seçiyoruz o zaman. 3 dediğimde seçiyoruz, tamam mı? Berk söyleyecek ama ya. Oğlum Berk izliyor.
Tamam cidden söyleme bak kanki. Alan bu arada alamayan banyo beyler. Bunu söylemeyi unuttum. İddialaşmanın olayı bu. Alamayan banyo. Efendim? Önce sen bas. Önce sen bas, sonra ben basacağım. Tamam. Hayır oğlum, Berk söyleyecek kanki. Bas bas çabuk. Tamam basınca söyle, direkt basacağım. Söz veriyorum, hile yapmayacağım bak. Kim kazandı? Kim kazandı? Taş yaptı. Oğlum ben ne yaptım bilmiyorum ki. Ben ne yaptım? Makas mı yapmıştım kanka? <laughs> Kanka ben hatırlamıyorum ki onu. Kanka KA vereyim de yok ki. Nem KA. <laughs> Kanka cidden kaybettim. Oğlum ben zevkini de alamadım ki kaybetmemin ya. Zevkini alamadım vallahi, Rus ruleti olsa. Evet. Şimdi kanki ne koskoca Fortnite'e KA seçtim. Banlayabiliyor musun kanka bir de ne? Kanki onu panelden ayarlayayım mı oğlum hemen şimdi panele girip? Olsun, başkası banla. Panda burada mısın lan? Panda? Panda burada mısın? Tamam beyler, KA bir Revinde saldım KA'yı. KA şey Revind banlasın o zaman ya, yapacak. Etme eksi bir. Hadi beyler görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum falan işte. Evet beyler, bugün de banlandık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdan sunucunun IP'sini bırakıyorum. Ona da gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Peace.